Bu da öyle bir şey. Oraya gidebilirsiniz ama burada mesela sırf meraktan
Kadavra temin etmek ülkemizde hala ciddi bir sorun. iki bin on iki yılından önce kadavra temini ağırlıklı olarak sadece işte devlet hastanelerinde ya da çeşitli sağlık kuruluşlarında vefat eden kişilerin işte eğer ailesi yani gelip de sahip çıkmadıysa onların bedenleri kullanılıyordu. Ancak iki bin dokuz iki bin on yılından sonra bu temin yolu çok azaldı. Özellikle büyük şehirlerde çok ciddi kadavra temin sıkıntısı yaşamaya başladı fakülteler. Yurt dışında öğrenci kadavra oranları aşağı yukarı sekiz on öğrenciye bir kadavra düşecek şekilde çok daha ciddi sayılarda temin etmek mümkün. Türkiye'de yavaş yavaş bu konuda bir bilinç artmaya başladı ama hala istenilen düzeyde değil.
Sindesmos tipinde bir eklem yapacak. Proksimal uçları aynen metakarplardaki gibi bazis olarak adlandırılır. Kadavra başta anatomi dalı olmak üzere tıbbın birçok şekilsel alanında, yani insan bedeninin direkt üzerinde yapılan müdahalelerle ilgili alanların hepsinde eğitim materyali olarak çok çok değerli. Günümüzde üç boyutlu, elektronik, çeşitli yöntemler, çeşitli teknikler olmakla beraber insan vücudunu tam anlamıyla tanımak ve gerçek bir, uygu, bir uygulamanın, planlanan bir uygulamanın, tasarlanan bir yeni uygulamanın bir insan bedeninde ne gibi bir sonuçlara yol açabileceğini görmek kadavra üzerinde çalışmakla mümkün oluyor. Bu hem temel tıp eğitimini vermek konusunda bizim için çok önemli. Yani öğrencilerimize eğitim verirken kadavra çok önemli. Hem de bu bahsettiğim biraz önce mezuniyet sonrası yapılan çalışmalarda ve eğitimlerde kadavra yeri şu an henüz yeri doldurulamayan çok önemli bir eğitim ve araştırma gereci malzemesi olarak kullanılıyor. Çok belirgin bir çıkıntı var. Arkaya gidip ondan sonra laterale doğru uzanan ve düzleşip yere paralel. Tabii şimdi Türkiye özelinde konuşursak Türkiye'de büyük bir kadavra açığı var. Öğrenci sayısına göre çok çok düşük bir sayıda kadavramız var. Yıl içinde çeşitli fakültelerimize, Türkiye'deki çeşitli tıp fakültelerine beden bağışı yapılabiliyor kişiler yaşarken veya öldükten sonra aileleri tarafından. Fakat bu Türkiye'deki anatomi eğitiminin ihtiyacının çok çok gerisinde. Normalde bizim bir kadavra üzerinde sağlıklı bir eğitim verebilmemiz için en fazla on öğrenciye kadar bir grup kurmamız lazımken bu Türkiye koşullarında ortalama otuz kırk öğrenci oluyor en iyi hallerde ki bazı fakültelerimizin, bazı tıp fakültelerimizin kadavrası bile yok ya da çok uzun süredir kullanıyorlar aynı kadavra ve artık eğitim özelliğini kaybetmiş durumdalar. Önemli tutunma yeri. Distale doğru giderken gövdenin üç kenar oblik bölümleri gövde olarak adlandırılır. En distal uçları ise kaput olarak söylenir. Bilinmesi gerekir çalışmalar sırasında. Proksimal, distal sıradaki ilk kemiğimiz ki lateralden sayarsak, lateral, proksimal ucun yine lateralinde en dışında tuberkulum.